Hesapladık falan, yirmi iki otuzda balkon konuşması, sanki buradan şimdi çıkış yapsa Sayın Cumhurbaşkanı, hani öyle çok Ankara'ya git, yerleş, o konuşmayı yap. Nedir program?
Aslında çıkış noktasında hazırlıklar yapıldı. Ee, konvoy buraya geldi, en azından onu söyleyelim. Çok açık ve net bir, bir şekilde konvoyun burada hazır olduğunu görebiliyoruz. Ancak konvoy henüz e, Kısıklı'dan çıkış yapmadı. Ankara'ya gitmesi bekleniyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. E, gelen bilgilere göre genel merkezden M K Y K üyelerine de bir mesaj atıldı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir balkon konuşması Ankara'da yapabileceği ifade ediliyor o mesajda. Dolayısıyla Erdoğan'ın e, Kısıklı'dan ayrılabileceği noktasında, çıkış yapabileceği noktasında emareler de var demiştim az önce. Konvoy da hazır. Dolayısıyla e, o konvoy artık ne zaman ayrılacak buradan? E, şu an merakla e, burada tüm haberciler de e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kısıklı'dan ayrılacağı zamanı bekliyorlar. Bir ara İstanbul İl Başkanlığı'na mı gidecek şeklinde bir soru işareti de vardı. Çünkü orada da hazırlıklar yapılmıştı Erdoğan'ın karşılanması için. Ancak sonrasında rotanın Ankara'ya çevrildiği yönünde e, gelen bilgiler var. E, dediğimiz gibi son durum e, işin açıkçası hali hazırda bekleyiş devam ediyor. Kameraman arkadaşlarda bir hareketlilik var. Bir arkama dönüp bakıyorum. Evet, şu an e, konvoyun öncülerinin hazırlık yaptıklarını, artık e, motorlara binmeye başladıklarını görüyoruz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eli kulağında, e, her an Kısıklı'dan çıkabilir. E, istikamet büyük ihtimalle Atatürk Havalimanı olacak. Oradan da uçakla Ankara'ya geçeceği tahmin ediliyor. Ancak dediğimiz gibi tüm bunlar tahmin ve Ankara'dan gelen bazı e, mesajlara dayanarak aktardığımız bilgiler. Henüz Cumhurbaşkanlığından, İletişim Başkanlığından konuya ilişkin bir e, açıklama ya da bir bilgilendirme yapılmış değil. E, öyle tahmin ediyoruz ki dediğimiz gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan az sonra çıkacak ve buradan Ankara'ya doğru geçecek.
Evet. Peki, bizimle paylaşılan nota Salih'le birlikte şu anda baktık. E, M K Y K üyelerine gönderilen bir not.
Hı hı.
Kuvvetle muhtemel herhalde genel merkeze bir hazırlık yapılması, yani parti içi bir not.
Evet.
E, ama bir balkon konuşması yapılacağını anlıyoruz Murat Karataş, değil mi?
Evet, yani o konuşma il başkanlığında mı olur, Ankara'da mı olurun yanıtı gibi aslında hani M K Y K üyeleri Ankara'da genel merkezde
Evet.
Genel, genel merkezde.
toplansınlar diye anlıyorum ben ama herhalde öyle olacak.
Evet. Peki. Peki. Ee, henüz Cumhurbaşkanı çıkış yapmadı değil mi? Yani bir öncü e, ekibin çıktığını gördük ama çıkmadı Cumhurbaşkanı.
Bir kez daha döndüm baktım. Evet, önce ekip hali hazırda orada. Artık hazırlıklar neredeyse tamamlanmak üzere. Öyle tahmin ediyoruz ki birkaç dakika içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan e, Kısıklı'daki konutundan çıkacak gibi görünüyor. En azından şu an arkamdaki fotoğraf bize bunu anlatıyor.
Teşekkür ediyoruz. Ben rejideki arkadaşlarımdan şunu rica edeyim. Eğer mümkünse, her taraf kutu oldu farkındayım ama o pencerelerden birine de bir kısıklı canlı verirsek en azından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tam e, çıkış saatini, e, hava, havalimanına intikal saatini e, daha net bir biçimde canlı yayında aktarmış oluruz.